Bol çiçekli günlerden merhabalar sevgili çiçek sever takipçilerim. Bugün sizlerle kaktüslerimizi kış uykusuna yatıracağız. Evet, gördüğünüz gibi kaynana topuzlarım. Geçen sene de kış uykusuna yatırdık. İnanın kış uykusuna yattıktan sonra yazın sürekli çiçek açtılar. Hani siz de kaktüsünüzün yazın bol bol çiçek açmasını istiyorsanız, çok güzel bir şekilde gelişmesini istiyorsanız mutlaka bu işlemi yapın derim. Tabii kapalı balkonu olan sevgili takipçilerim kapalı balkonda da tutabilirsiniz. Fakat benim gibi açıkta tutmanız gerekiyorsa da şu an uygulayacağımız işlemi mutlaka yapın derim. Çünkü kaktüsleriniz daha da iyi gelişir. Yazın bol bol çiçek açar. Üstünde hiç çiçeksiz kalmaz yaz boyunca. Dediğim gibi ben en son çiçekleri geçen hafta açmıştı. Bittikten sonra hatta hala bir çiçek tomurcuğumuz bile var burada. Bu büyür mü büyümez mi bilmiyorum, artık hava soğudu. Fakat ben artık kış uykusuna yatıracağım. Malum Kasım ayındayız. Artık kış iyice bastırdı. Soğuk memleketteyseniz daha erken de yatırabilirsiniz. Kaktüslerinizin sağlıklı olup olmadığını nasıl anlarsınız? Şu dikenlerinin, gördüğünüz gibi dikenleri çok güçlü bir şekilde duruyor. Bu sağlıklı demektir kaktüsünüz. Dikenleri böyle pörsük pörsükse bu kaktüsünüz sağlıklı değil anlamına gelir. Evet, uykuya yatırmadan önce ne yapacağız arkadaşlar? Bol su ile sulayacağız. Hani çünkü bir kere sulayacağız, ondan sonra kış boyunca hiç açmayacağız. Ta ki bahar ayı gelene kadar, havalar ısınana kadar kaktüslerimizi hiç açmayacağız. O yüzden şimdi bol suyla sulayalım. Evet, bu şekilde toprağının iyice su almasını sağlayalım. Bütün kaktüslerimizi bu şekilde sulayalım. Dediğim gibi kış boyunca hiçbir şekilde açmayacağız. Ta ki havalar ısınana kadar. Gördüğünüz gibi göl gibi suluyorum ben bunu. Her tarafını da sulamış oluyoruz. Şöyle öbür kaktüsümüzü de iyice sulayalım. Şöyle aralarına da vermek istiyorum. Kuru yer kalmasın. Bu şekilde ta ki toprak saksının alt tabanından su akana kadar sulama işlemini yapalım.
Gördüğünüz gibi sulama işlemimiz bitti. Şimdi suyunu çekene kadar bir müddet bekleyeceğiz. Evet, kaktüslerim suyunu çekerken ben de evin içerisine alabildiğim çiçeklerimi göstermek istiyorum. Kaktüslerimi göstermek istiyorum. Bunları evimin içerisine aldım. Şöyle odamın bir köşesine masamı kurdum. Şöyle göstereyim. Masamın üzerine sığdığı kadar çiçeklerimden koydum. Küçük kaktüslerimi özellikle koydum. Yeni diktiklerim de vardı arkadaşlar. Bu şekilde yılan kaktüsümüz. Şöyle kılıç çiçeğimi koydum. Dediğim gibi sığan bütün kaktüslerimi bu şekilde masamın üzerine koydum. Kılıç çiçeğim de çok güzel yavruladı. Bunu daha büyük, daha geniş saksıya alacağım bahar ayında. Çok da güzel bir şekilde büyümeye devam ediyor. Şöyle göstereyim. Bunlar bizim minik kaktüslerimiz. Şu kaktüsümüz çok güzel bir çiçek açıyor. Kıpkırmızı arkadaşlar. Yılan kaktüslerimiz var. Bu şekilde içeriye almış olduğum sukulentlerimden de var. Kaktüslerimden de var. Şöyle arber, arberyum. Şöyle tesbih sukulentimiz. Bunlar da dikmiş olduğum süt ağaçları. Çoğalttım ben süt ağacından ve bu şekilde yapraklandılar. iki üç gün oldu içeriye alalı ve iki üç günde bile gördüğünüz gibi yeni yeni yapraklar çıkarttı. Çok güzeller. Bu şekilde bol bol da yavru vermeye başladı kaktüslerim. Şöyle bunları da size göstermek istedim. Şu çok arsız arkadaşlar. Şöyle bir parçası düşmüştü. İçine koydum, dikme imkanım olmadı. Hemen saçak saçak kök atmaya başlamış bu sukulentte. Yani gerçekten çok arsız bir sukulent. Bunun da daha önce videosunu çekmiştim. Bunun meyveleri yenebiliyor arkadaşlar. Çok güzel bir C vitamini. Sizler de yiyebilirsiniz. Evet.
Bu kaktüsümü de ben bu şekilde içeriye aldım. Büyüsün istiyorum, yavrulasın istiyorum. Büyük de bir saksıya ektim. Çoğalmasını istiyorum çünkü. Evet, içeriye alabildiğimi aldım. Alamadıklarımı da uykuya yatıracağım. Evet, kaktüslerimiz iyice suyunu çekti. Gördüğünüz gibi alt tabandan da suları aktı. Bu şekilde suyunu çektirdik. Şimdi evlerimizde bulunan siyah çöp poşeti arkadaşlar. Bu çöp poşetimiz büyükçe bir çöp poşeti. Siyah olması önemli. Neden? Çünkü karanlık, adı üstünde uykuya yatıracağız. Karanlık bir ortam gerekiyor. Hava almayacak bir ortam gerekiyor. O yüzden şöyle evlerimizdeki siyah poşetlerimizi kullanacağız uyku için. Hemen çöp poşetimin bir tanesini şöyle koparmak istiyorum. Dediğim gibi zaten büyükçe bir, en büyük boyutu diyebilirim. Bu şekilde içerisine kaktüsümüzü alacağız. Şöyle saksısıyla birlikte poşetimizin içerisine geçireceğiz. Yani sera mantığı aslında arkadaşlar. Sera içerisine çiçeklerimizi koyuyor gibi düşünün. Evet, bu şekilde kaktüsümüzü gördüğünüz gibi geçirdik. Şimdi ağzını bağlayacağız bunun. Şöyle birbirine hava almayacak şekilde ağzını güzelce açılmasın diye bağlıyoruz. Evet, kaktüsümüzün yuvası hazır. Bu şekilde diğer kaktüslerimi de poşetin içerisine yerleştireceğim. Çiçek sever takipçilerim. Hemen sütun kaktüsüm de vardı. üç kaktüsü bir poşete yerleştireceğim. O yüzden bir poşet daha kullanmak istiyorum.
Evet, burada bir sütün kaktüsüm de var. Bunu da yerleştireceğim. Şöyle. Bu da biraz büyüsün istiyorum, gelişsin istiyorum. Bunu da hemen poşetin ağzını bağlayacağım. Burada da üç kaktüsümüzü yerleştirdim. Evet, bu şekilde dışarıda bırakacağım kaktüslerimi uykuya yatırdım sevgili takipçilerim. Bu şekilde sizler de içeriye koyamadığınız veya kapalı balkonu olmayan takipçilerim bu işlemi mutlaka yapın. Kaktüsleriniz size yaz boyunca bol bol çiçek açsın ve çok çabuk da büyüsünler. Bu işlemi yaparsanız kaktüsleriniz bol bol yavru verir. Çabucak büyürler ve bol bol çiçek açar. Burası da benim salonumun bir köşesine almış olduğum küçük mini kaktüslerim. Yeni ektiklerim de var içerisinde. Şöyle melek kanadını da içeriye aldım artık. Şöyle parlak Mustafa çiçeğimi de içeriye aldım. Bu şekilde bunlar da içeride büyümeye devam edecekler. Bir de çok sorulan sorulardan biri de arkadaşlar, tavşan kulaklarını uykuya yatırıyor muyuz? Yatırıyorsanız arkadaşlar mutlaka e, faydasını göreceksiniz. Fakat yatırmıyorsanız da hani kışa dayanıklı bir kaktüs bu. Hiçbir şekilde hani rüzgar alan bir yere koymazsanız, çünkü rüzgar e, olduğunda bu yavrular kırılabilir, kulakları kopabilir. O yüzden rüzgar almayan balkonunuzda bir yerde kışa e, uykuya yatırmadan da bakabilirsiniz rahatlıkla. Bu şekilde e, alabiliyorsanız da kış uykusuna alın. Ben almayacağım çünkü poşete koyduğum zaman bu kulakları kırılabilir arkadaşlar. O yüzden bu şekilde kalsın diyorum. Zaten kışın biraz sönük oluyorlar biliyorsunuz. Kaktüsler yazları seviyorlar, sıcak havaları seviyorlar. O yüzden ben de balkonumun şöyle köşesine aldım. Rüzgar çok değmiyor buraya. O yüzden burada konumlandıracağım. Şöyle palmiye kaktüsüm var. Bu da kışa dayanıklı bir kaktüs. Bunu da dışarıda bırakacağım. Bu da palmiye kaktüsten çoğalttıklarım. Beyaz e, tüylü tavşan kulaklarım bunlar da. Dediğim gibi bunların e, çok rüzgar almayan bir yerde konumlanmasını sağlıyorum. Evet sevgili takipçilerim, bugün de sizlerle birlikte kaktüslerimizi kış uykusuna yatırdık. İç e, mekana alabildiklerimizi aldık, alamadıklarımızı da kış uykusuna yatırmış olduk. Evet, bugünlük de videomuz bu kadar. Yeni bol çiçekli günlerde tekrar tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, mutlu kalın ve bol çiçekli kalın.